Selamünaleyküm arkadaşlar. Dervişin biri uzun bir yolculuktan sonra yolu bir köye ulaşır. Sorar soruşturur, kendisine yardım edebilecek, yemek verebilecek birinin olup olmadığını sorar. Köylüler kendisine çok fakir olduklarını, ona yardım edemeyeceklerini söylerler. Ama köyün zenginlerinden biri olan Şakir'i tarif ederler. Ona gidersen o sana yardımcı olur derler. Derviş denilen yere gider. Kapıyı tıklatır. Şakir oranın en zenginleridir. Çok geniş otlaklarının yanında büyük hayvan sürüleri de vardır. Dervişi çok iyi karşılar Şakir. Tam ayrılacakken kendisine çok teşekkür eder. Ne güzel, zenginliğiniz, haliniz, vaktiniz yerinde der. Şakir kendisine şu cevabı verir. Bu da geçer. Aradan birkaç yıl geçtikten sonra dervişin yolu yine aynı köye çıkar. Köylülere Şakir'i sorar. Köylüler, ha o Şakir mi? Hiç sorma, onun arazilerini su bastı, bütün hayvanları telef oldu. O şimdi oranın diğer zengini olan Haddad'ın yanında çalışmaktadır derler. Haddad da oranın en kötü adamlarından biridir. Yardım yapmayı sevmeyen, iyilik yapmayı sevmeyen bir adamdır. Derviş şaşırsa bile eski dostu Şakir'i ziyaret etmeye gider. Şakir gayet mütevazi evinde kıt kanat geçirdiği sofrada misafirini ağırlar. Ekmeğini onunla bölüşür. Zaten karnı da çok doymadan orada misafir olur. Derviş Şakir'in yanından tam ayrılacağı zaman ona şunu söyler. Bak ne kadar zengindin, oysa şimdi ne kadar fakirsin der. Şakir de ona şu cevabı verir. Bu da geçer. Aradan birkaç yıl geçtikten sonra dervişin yolu yine bu köye düşer. Artık Şakir iyice merakını celbettiğinden direkt Şakir'i sorar. Şakir'in yanına gider. Bir bakar ki Şakir eski zengin günlerine yeniden kavuşmuştur. Geçen zaman içerisinde Haddad ölmüş, Haddad'ın kimsesi olmadığından dolayı da bütün mirasını Şakir'e bırakmıştır. Şakir'in evinde misafir olur. Şakir yine dervişi çok iyi şekilde karşılar. Ertesi gün oradan ayrılırken derviş kendisine şunu söyler. Görüyorsun değil mi? Hep değişiyor hayat der. Şimdi de yine çok zenginsin der. Şakir yine derviş arkadaşına bu da geçer der.
Birkaç yıl sonra dervişin yolu yine bu köye düşer. Köylülere Şakir'i sorar. Köylüler bir tepenin başını gösterirler. Oradaki mezarda yatıyor derler. Derviş eski dostu Şakir'in mezarına gidip bir Fatiha okumak niyetindeyken bir de gider bakar ki mezarının üzerinde şu ibare yazmaktadır. Bu da geçer. Derviş buradan almış olduğu dersle memleketine döner. Bu sıralarda ülkenin padişahı kendisine çok özel bir yüzük yapılmasını, bu yüzüğün içerisine öyle bir yazı yazılmasını ister ki, kederlendiği zaman kederini, sevindiği zaman sevincine çare olsun. Döner dolaşır bu yüzüğü dervişe gönderirler. Derviş yüzüğün iç kısmına aynen şu cümleyi yazar. Bu da geçer yahu. Padişah yüzüğü alır. Kederlendiği zaman yüzüğüne bakar, bu da geçer der. Çok sevindiği zaman abartılı, yine yüzüğüne bakar, bu da geçer yahu der. Evet sevgili dostlar, hayatımızın içerisinde sevinçlerimiz de olacak, üzüntülerimiz de, kederlerimiz de olacak, acılarımız da. Ama bir şeye takılmamak lazım. Hep dua edelim iyiye, güzelliğe, doğruya. Diyelim ki bu da geçer yahu. Sevgi ve muhabbetlerimle.